97 yıl önce büyük mücadelelerin başarılmasında, Cumhuriyet'in kurulmasında başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve bu uğurda canla başla çalışıp hayatlarını kaybeden kahramanlarımızı bugün bir kez daha rahmet ve şükranla anıyoruz.
Hürriyet ve bağımsızlığın kıymetini özverili, erdemli, çalışkan gençler, savaş alanlarında şehit düşenler kadar iyi bilirler.
Bağımsızlık, hürriyet, cumhuriyet bundan böyle savaşarak değil, bunların değerini bilerek korunacaktır.
Hatırla.
Hürriyet için ödenen bedelleri.
Bu uğurda çalış, üret ki bir daha çiğnenmesin toprakların.
Unutma.
Emanet edilen Cumhuriyet'in erdemlerini.
Yaşat ilelebet, bu uğurda nefesin tükenene dek.
Vazgeçme.
Adaletin şaşmaz terazisinden sahip çık özgürlüğüne.
Atatürk'e göre sadece Cumhuriyete sahip olmak yeterli değildir, ona layık da olmak gereklidir.
Bunun için gereken yol eğitimden geçer.
Biz Ertuğrul ailesinin üyeleri olarak Cumhuriyete layık olmaya çalışıyor, onu unutmuyor, hatırlıyor ve gelecek nesillere aktarıyoruz. Nice 29 Ekimlere bayramımız kutlu, geleceğimiz umutlu olsun.